Neden böyle bir tepki verdiniz?
Yani ben yani yıllardır bu ülkede siyasette belli bir dilin yani kullanıldığını görüyoruz. Yani çok ağır eleştiriler var. Bunun bir sınırı var. Yani bu eleştirilerin, bunlar yapılıyor, ediliyor. O için yapılıyor, yıpratmak için yapılıyor bir noktaya kadar. Ama bazı şeyler var ki bu artık ağır şekilde gayretimize dokunuyor. Yani mandacı demek, mandacı demek. Ben bunu duyduğum zaman yani birdenbire benim bu vatanın bağımsızlığı ve güvenliği için kendi ellerimle seçip göreve gönderip bir daha geri dönmeyen çocuklar geldi aklıma. Göreve gönderip bir daha geri dönmeyen çocuklar geldi aklıma. Yani ben bunu taşıyamam. Taşıyamam. Yani bu ülke yıllardır askeriyle, istihbaratçısıyla, polisiyle, siviliyle, örgütlerin içerisindeki elemanlarıyla kimsenin görmediği, bilmediği muazzam bir savaş veriyor. Bu ülkeyi bağımsız tutmak için, ayakta tutmak için. Ben bir manda peşinde olsaydı Cumhurbaşkanımız, ne bu kadar ekonomik krizimiz olurdu, ne siyasi krizimiz olurdu. Her şey tıkır tıkır giderdi. Biz bağımsızlık peşinde olduğumuz için, kafamızı dik tuttuğumuz için bir takım sorunlarla karşılaşıyoruz. Elhamdülillah üstesinden de geliyoruz. Kendi kendimize bunları yürütüyoruz. Bu kadar operasyona maruz kalmazdı. Ne PKK'sı, ne FETÖ'sü, yani bunlar hegemonların şeylerinde olmazdı. Yani Amerikan mandasını kabul eden bir idarenin FETÖ'yü ev sahipliği, PKK'ya da yardım eden bir yapıda olduğunu düşünebilir misiniz siz?
Mümkün.
Yani biz Amerika ile saygı içerisinde bir ilişki, karşılıklı menfaate dayalı iki egemen eşit ülke, ilişki içerisindeyiz. Bütün ülkelerle olduğumuz gibi ama bunu duymak, bu gerçekten ağır bir konu. Bu eleştirinin ötesinde bu devletin tarihine ve bekasına yapılmış ve bugünle yapılmış bir hakarettir. Bir hakarettir. Yani devlet olarak benim bunu taşımam mümkün değil. Yani bu manda lafını tarihin çöplüğünden çıkartıp tekrar bugüne taşımak başka psikolojinin ürünü.